Aborjinler. Şu yaşlı dünyamızda hiçbir halk onlar kadar gizemli olmadı. Peki gerçekten kimdir bu aborjinler? Çok şaşıracağımız gizemlerle dolu yolculuğa başlıyoruz. 1770 yılında ünlü kaşif James Cook Avustralya'ya ayak bastığında aborjinlerle karşılaşmış ve raporlarında onları evleri olmayan ve dağınık halde yaşayan vahşi kabileler olarak tanımlamıştı. Ancak gerçek bundan çok daha başkaydı. Çünkü yapılan genetik ve tarihsel çalışmalar sonucunda bugün biliyoruz ki Aborijinler 50.000 yıldır Avustralya topraklarında yaşıyor ve akıl almaz derecede gizemli, derin bir kültür geliştirmişler. Adaya gelen İngilizler, aborjinlerin vahşi olduğunu düşündükleri için onları köleleştirip yüzyıllar boyunca soykırıma maruz tutmuşlardır. Boyunlarına zincirler takılarak hayvanlar gibi sergilenmişlerdir. Fotoğrafları çekilerek insanlık tarihinin en acı karelerini oluşturmuşlardır. Fakat İngilizler aborjinleri gerçekten tanıdıklarında tüm dünya ile birlikte derin bir şok yaşadı. Heyecan verici araştırmaları burada açıklıyorum. Aborijin halkı asla tarım yapmıyor, sadece ihtiyaçları kadar bitki toplayıp avlanarak yaşamlarını devam ettiriyorlar. Bunun nedeni kendilerini doğanın bir parçası olarak görmeleri ve insanoğlunun dünyada bir misafir olduğuna, buradan geçip sonsuz bir hayata geçeceklerine inanmaları. Öyle ki misafir olduğumuz dünyayı en iyi şekilde korumamız gerektiğini söylüyorlar. Bu nedenle yaşadıkları ekosisteme tek bir noktada bile zarar vermeden yaşamaya çok dikkat göstermişlerdir. Aborjinler yaşadığı kabilenin sınırları içindeki en küçük tümsekten sıradan bir çiçeğe kadar her detayı bilirler. İlginç olan ise bu detayı binlerce yıllık şifreli şarkılara ve hikayelere öyle bir şekilde yerleştirmişler ki ilk bakışta anlamsız gelen sözler belli çukur veya tümsekte anlam bulabiliyor. Dünyanın en eski şifreli şarkıları, dansları ve hikayeleri olarak bilinen on binlerce yıllık nesilden nesile aktarılmış kültürleri var. Her ay ve mevsimde farklı şarkıları binlerce yıllık derin kültürün mirasıdır. Aborjinler kıyafet dahil hiçbir maddi eşyayı bulundurmazlar. Avlanmak için bir mızrak, bumerang, balta ve yaşamak için çalıdan yapılmış ev onlar için yeterli. Konuşarak iletişim kurmak dışında renkler, desenler, dövmelerle şifreledikleri yaşam tarzı konuşmak kadar önemli. Hatta daha da ötesi. Telepatik olarak anlaşabiliyorlar. Telepati, 5 duyu organının yardımı olmadan beyin aracılığıyla yapılan iletişime verilen isim. Bu size ilginç gelebilir. Ancak aborjinler üzerinde geçmişte yapılan birçok testte ispatlandığı öne sürülmektedir. Telepati yeteneklerinin gelişmesi, konuşma dışında binlerce yıldır çeşitli iletişim teknikleri geliştirmiş olmalarına ve yalan söylememelerine bağlı olduğu düşünülmekte. Aborijin dillerinde yalan kelimesinin karşılığı bile bulunmamaktadır.
Marlo Morgan'ın yazdığı gerçek hikayeler dayandığını iddia ettiği Bir Çift Yürek adlı kitapta avlanan bir aborjin grubunun sürüdeki aynı hayvanı konuşma mesafesinden uzakta bulundukları noktada aynı hedefe vurdukları tespit edilmiştir. Yırtıcı timsahlarla dolu nehirden geçerken timsahlarla telepatik bağ kurarak kendilerine yol açtıkları görülmüştür. Dünyadaki telepatik iletişim kurabilecek tek toplum olan aborjinler maddi yaşamdan kopuk, yalandan uzak, kendilerini doğanın parçası olarak gördükleri ve yazıları olmamasından kaynaklı on binlerce yıllık çeşitli iletişim tekniklerini kullanmaları, içselleştirmeleri bunu başarmalarını sağlamış olabilir. Bir insanın bıraktığı ayak izinden onun cinsiyetini, yaşını, sağlık durumunu anlayabiliyorlar. Günlerce susuz yaşayabilirler. Çok ilginçtir ki 20.000 yıllık doğa olayları, kuyruklu yıldız kayıtları kesintisiz olarak bugüne kadar gelmiş. Yapılan bilimsel çalışmalarda doğrulukları ispatlanmış. Nesli 16.000 yıl önce tükenen hayvanlar bazı aborjin şarkılarında günümüze aktarılmış. 4700 yıl önce Haburi meteorunun düşmesi sonucu krater bile hikayelerinde anlatılmaktadır. Düş zamanı adı verilen inanca sahipler. Düş zamanı varlıkları dünyayı yaratmış, insana ihtiyacı olan bilgiyi öğretmiş, insan ve hayvan karışımı varlıklar olarak resmedilmişler duvarlarında. Aborijinler için kutsal kabul edilen yerlerde on binlerce yıllık düş zamanı varlıklarına ait resimler günümüze kadar korunmuş. Ölümden sonraki yaşama inanıyorlar. Corroboree adı verilen düzenle dans ederek, müzik çalarak ve şarkı söyleyerek düş zamanı adı verdikleri varlıklarla bağlantıya geçtiklerini söylüyorlar. Bu törenlerde sahnelenen danslar, müzikler, oyunlar her kabilede farklı oluyor ve kutsal sayılıyor. Bu nedenle Corroboree'ye başkalarının katılması ve izlemesi yasak buluyorlar. Bu ayinlerde düş zamanı sahnelerini canlandırdıklarını söylüyorlar. Aynı zamanda aborjinler gök cisimlerini ve uzayı kutsal kabul ediyor. Her gök cismine farklı anlam yüklemişler. Efsanelerinde tasvir ettikleri bazı varlıkların göklerden indiği anlatılmakta. 50.000 yıllık dünyadan kopuk yaşamlarında ne gördüler, ne yaşadılar bilemiyoruz. Ama bizim için kalan halklardan ilginç oldukları aşikar. Avustralya'da kutsal kabul edilen Ayers Kayası'nda 2019 itibariyle tırmanış yapmak yasaklandı. Çünkü bu dağda insanların tırmanış yapmalarını bu halk kendilerine saygısızlık olarak görüyordu. Ve hükümet buna önlem alarak 2019 itibariyle tırmanış yapmayı yasakladı. Aborijinleri görmek ise hiç kolay değil. Özel izin ve özel sebeple Toprak Konseyi'ne yazılı talepte bulunmak gerekiyor. Günümüzde 300-400 bin civarı nüfusları bulunmaktadır. 1999'da tam haklarına kavuşmuşlardır. İnsanlık her geçen gün yeni şeyler öğreniyor.